Merhaba arkadaşlar, yeni videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu elinizdeki eski Wifi özelliği olan herhangi bir modemden nasıl internet ağınızı genişletebilir, internet ağınızı çoğaltabilirsiniz. Bunu sizlere anlatacağım. Aslında atıl durumdaki hiçbir işe yaramadığını düşündüğümüz eski ADSL, VDSL fark etmeksizin yeter ki Wifi özelliği olsun, Wifi yayın gücüne sahip olsun ve bir adet LAN kablosu üzerinden takacağınız bir adet LAN kablosu üzerinden istediğiniz noktaya Wifi ağınızı çoğaltabilir, Wifi ağınızı dağıtabileceksiniz. Bu anlatacağım çözüm sayesinde. Ama videonun detaylarına geçmeden önce sizlerden bir ricam olacak arkadaşlar. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız, henüz kanalıma abone olmadıysanız lütfen videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıklayarak abone olmanız, abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açmayı unutmamanız. Çünkü arkadaşlar bildiri butonunuz açık olursa daha sonra paylaşacağım videolardan ilk siz haberdar olacaksınız. Sırasıyla arkadaşlar öncelikle abone oluyoruz. Abone olduktan hemen sonra bildiri butonumuzu açıyoruz. Bildiri butonumuzu açtıktan sonra tabii ki hemen altta Instagram, Facebook, Twitter adresleri mevcut. Oradan takip edebilir, erişim sağlayabilir, abone olabilirsiniz. Yani videonun altındaki açıklamalar kısmını açarak Instagram, Facebook, Twitter adreslerime abone olabilir, takip edebilir, erişim sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar öncelikle modeminizi resetlemenizde yarar var. Modeminiz resetlenmemişse, kullanıcı adını hatırlamıyorsanız biraz sorun yaşayabilirsiniz. Modeminizi resetleyerek fabrika ayarlarına geri döndürerek bu modemin arkasında genelde bir kibrit deliği büyüklüğünde veyahut da dışarıda olan siyah bir düğme olabilir. Buna üzerinde zaten reset yazar. 20 saniye boyunca basılı tutmak ve modemin kendini yeniden açıp kapatmasını beklemek ve sonrasında LAN kablonuzu bilgisayarınıza takarak aynı zamanda modeminizin arkasındaki LAN girişine takarak modeminizin arayüzüne ulaşmaya çalışacaksınız. Şimdi arkadaşlar elimdeki modem IRTS'in eski bir modeli ve gerçekten 2005 yılıydı yanlış hatırlamıyorsam ait bir model. Biraz hantal, biraz ağır ama sonuçta Wifi özelliği var ve bu Wifi özelliği sayesinde var olan internet ağımı istediğim bir noktaya kablo aracılığıyla Wifi özelliği sayesinde taşıyabileceğim.
Arkadaşlar arayüzünü 192.168.2.1 yazıyorum ve Enter tuşuna basıyorum. Tabii ki sizin elinizdeki modem farklı olabilir. Buradaki adres değişikliğe uğrayabilir. Örnek olarak 2 yerine 1.1 olabilir. Tabii ki genelde modemlerin altında yazılı olur veyahut da arama motorundan Google'den bunu araştırıp öğrenebilirsiniz. Modeminizin marka ve modelini araştıraraktan. Arayüz IP adresi. Örnek olarak arkadaşlar bunda HTTP kullanılmıyor. Genelde modemlerin çoğunda HTTP 2 nokta üst üste yan çizgi yan çizgi 192.168. Örnek olarak 1.2 yazar. Veyahut da HTTPS de yazanlar vardır. Ama bunda HTTP yazmaksızın 192 ile başlıyor ve 2.1 ile bitiyor. Arkadaşlar giriş resetlendiği için şifre falan istemiyor. Direkt tamam tuşuna basıyorum ve arayüzünün açılmasını bekliyorum. Dediğim gibi biraz hantal olması biraz zaman kaybı yaşattıracak bana. Ama tabii ki şu an arayüzüne yavaş yavaş da olsa erişmeye çalışıyorum ve arayüzünün açılmasını bekliyorum. Bunun da sebebi arkadaşlar modem dediğim gibi eski üretim ve o zamanın şartlarında, yani her ne kadar o günün starı da olsa yıldızı da olsa maalesef kullanılan işlemci RAM düşüklüğünden dolayı işte bu arayüze erişmek biraz sıkıntı yarattırabiliyor. Biraz günümüzün modemlerine göre geride kalmış ama Wifi konusunda, yani size vereceği internet konusunda hiçbir problem yaşattırmaz. Çünkü normalde dağıtım gücü günümüzün modemlerinden hiçbir veri kaybı yaşatmaksızın, yani onlarla her ne kadar %100 olmasa da %99 yarışacak güce sahiptir. Bundan emin olabilirsiniz. Arkadaşlar şu an modem maalesef yani ana sayfayı açamadığı için sayfamı yeniliyorum. Tekrardan giriş yapıyorum. Çünkü dediğim gibi biraz hantal ve ana sayfaya ulaştık. Buradan yapacağımız işlem arkadaşlar ana sayfa, tabii ki ayarlarımız burada. Modemin özelliğine, yapısına göre, markasına göre değişiklik gösterebilir. IRTS için söylüyorum. Ana sayfa Adsl yerel ağ. Yerel ağa giriş yapıyorum arkadaşlar. Burada IP ayarları ve DHCP yani Diyarbakır, Hakkari, Ceyhan, Paris. Bu seçeneği seçiyoruz. Genelde bu DHCP seçeneği standarttır. İngilizce veya Türkçe olduğu zaman da zaten bu harfler, bu rakamlar farklı bir değişiklik göstermez. Siz buradan bu ayarlara giriş yaptığınız zaman arkadaşlar şöyle sayfanın açılmasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar DHCP şu an Açıktır bende. Modem resetlendiği için otomatik olarak şu an görmüş olduğunuz ayarlar yüklü ve ben farklı bir işlem yapacağım burada. DHCP'mi kapatacağım arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi kapat diyor. Kapattık. Kapattığımız zaman bu ayarlar devre dışı kalıyor arkadaşlar. Ve şimdi benim normal buradaki gördüğünüz gibi IP adresi, yani arayüz adresi. Ben bu arayüz adresini değiştireceğim. Değiştirmemin sebebi hem akılda kalan bir adres olmasını istiyorum. Hem de arkadaşlar yayın verecek olan, yani LAN kablosu üzerinden internet verecek olan modemle çok fazla uzak mesafe olmasını istiyorum. Nasıl yani? Rakamsal olarak uzak mesafe olmasını istemiyorum. Örnek olarak modemimin arayüzündeki yani erişim adresi 0 ise buraya 0 yazıp 1 ile bitiyorsa 1 yerine 2 yazmam daha sağlıklı olacaktır. Neden mi? Çünkü 1 yazarsam bu sefer iki modem arasında bağlantı yapmaya çalışırsam bağlanmaya çalışamayacağım, problem yaşayacağım veya da ayarları bozacağım. Ama 2 yazdığım zaman en azından birinci modem yayın veren, yani internet veren modem, 2 ise bana yayını çoğaltıran modem diye hafızamda kalacak. Karışıklığa sebebiyet vermeyeceğim. Örnek olarak ben buraya 1.90 yazacağım arkadaşlar. Tabi buradaki rakamlar sizin keyfinize kalmış. Aynı zamanda şu noktalara dikkat edelim. Bir nokta fazla kaldı arkadaşlar. Şu şekil 1.90. Bunu 1.100 de yapabilirsiniz, 80 de yapabilirsiniz. Ama önemli olan diğer modemle arasında biraz mesafe olması. Kaydet diyorum arkadaşlar. Karşıma uyarı sayfası açılıyor. Tamam mı diyor. Tamam diyorum. Çünkü bak yani bu adres budur. Değişecek diyor. Evet diyorum ve sayfanın yenilenmesini bekliyorum. Bu arada artık bu adresten giriş yapamayacağız arkadaşlar. Sayfa yenilendiği zaman bu adresi değiştirmek zorunda kalacağız. Şu an sayfa yenilensin bekliyorum. Bakalım sayfamız olmuş mu? Adresi değiştirerekten.
Arayüzüne ulaşamıyorum arkadaşlar şu an için. Şöyle bir değişiklik yapalım. Şuradan yerel ağımıza giriş yapıyoruz. Buradan özellikler arkadaşlar diyoruz. Buradan açılacak olan internet protokolü şöyle bir yakınlaştırayım. 4 internet protokolü sürüm 4'e giriş yapıyoruz. Buradan özellikler diyoruz. Ve buradan arkadaşlar aşağıdaki IP adresi kullan diyor. Buradan 192.168 1, hatta şöyle yapalım, 1.10 diyelim. Alt kısmı tıkladığımızdan 255 255 karşımıza çıkıyor. Tamam diyoruz. Kapat diyoruz. Ve şimdi tekrardan modemimizin arayüzüne giriş yapmaya çalışıyorum. Bakalım giriş yapabilecek miyiz? Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu internet protokolünü düzenlememiz gerekiyordu. Çünkü modemimizin adresini değiştirdiğimiz için artık IRTS'in kendi IP adresiyle değil, vermiş olduğumuz IP adresi olduğundan dolayı o ayarları değiştirerekten modemimizin arayüzüne ulaşabileceğiz. Ve şimdi şifresiz tekrar tamam diyoruz. Giriş yapıyoruz. Ve giriş yaptıktan sonra arkadaşlar şu an dikkat ederseniz kablosuza etkin Ethernet bağlantı var ve işlem tamamdır arkadaşlar. Başta gördüğünüz internet bağlantısı yok. Adsl bağlantısı yok. Bu modemin LAN kablosu değil, normal Adsl girişini kullanmamamızdan kaynaklanıyor. Çünkü biz modemin LAN kablosu, LAN girişinden faydalanacağız. LAN girişine internet bağlantısı vererekten Wi-Fi özelliğini kullanacağız. Ve artık modemimiz kullanıma hazırdır. Tabii ki diğer ayarları daha sonra yapacaksınız. Yani modeminize bir şifre tanımlamak. Tabii ki bu güvenliğiniz için, yani ağınıza başkalarının girmemesi için. İşlem bu kadar basit arkadaşlar. Yapacağınız tek şey şuradan yerel ağ özelliğini kullanarak ve IP ayarları DHCP sayfasına girerek, sayfamız açılmıyor bu arada.
Tamam, açıldı. Şuradan gördüğünüz gibi arkadaşlar DHCP sunucu ve aktarıcısını kapat. Yani kapattıktan sonra modeminizin ana modemden internet LAN kablosunu, sadece internet LAN kablosunu modeminizin, yani şu an ayarlarını yaptığımız IRTS modemimize LAN girişine takmak ve Wi-Fi özelliğini açmak ve şifreyi tanımlayaraktan Wi-Fi'mizi istediğimiz noktada kullanabilmek. Ama LAN kablosu ana modemden verici olacak olan IRTS modemimize bağlı olması gerekiyor. İşlem bu kadar basit arkadaşlar. Gerçekten atıl durumundaki modemlerinizin, yani evinizin örnek olarak 4 odalı bir eviniz var ve her 4 odada da sinyal sıkıntısı yaşıyorsunuz. Sinyal sıkıntısının önüne geçeceksiniz. Bir modemi örnek olarak salonun ortasına kuraraktan bütün odalardan Wi-Fi'ye sorunsuz, sıkıntısız bağlanabileceksiniz. Yani Wi-Fi ağınızı aynı ağ üzerinden güçlendirmiş olacaksınız. Ekstra masraf yapmanıza gerek yok. Evinizdeki fazla modemleri çöpe atmanıza gerek yok. Evet arkadaşlar, bu video umarım faydalı olacaktır sizlere. Lütfen paylaşalım, beğenelim, desteklerimizi esirgemeyelim. Bu tür videoların devamlı gelmesini istiyorsanız sizlerden ricam, videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Bildiri butonunuz açık olursa daha sonra paylaşacağım videolardan ilk siz haberdar olacaksınız. Ayrıca arkadaşlar alttaki açıklamalar kısmından Instagram, Twitter, Facebook adreslerimi takip edebilir, abone olabilirsiniz. Yani erişebilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey öncelikle abone olmak. Abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açmak. Sonrasında açıklamalar kısmından Instagram, Facebook, Twitter adreslerimi takip etmek, abone olmak, erişim sağlamak. Ayrıca arkadaşlar beğenmeyi, paylaşmayı unutmuyoruz. Çünkü gerçekten bu tür videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Videonun sonunda da iki adet birbirinden değerli YouTube kanalım sizleri bekliyor. Logo şeklinde her iki kanala abone olabilir. Sıradaki videoyu izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Sevgiyle kalın. Yeni paylaşımlarda görüşmek ve buluşmak dileğiyle sen kalın dostlar.